Bugün bitti hemen hemen. Bir yarım saatlik konu okuma kaldı biyolojiden. Onu da bitirdiğimde 11 saat olacak. Yani bugün bitmiş olacak. O da gözüme çok batmıyor. Yani halledilir, yarım saatlik bir şey değil. Bu da günüm işte, başladım 5.50'de. Ondan sonrasını yazamadım arkadaşlar. Yemek yiyorum. Arada bir şey kaynıyor. Olmuyor, yazamıyorum. İşte optikte başladım. Sonra mola vermişim. Fizik denemesi yapmışım. Mola vermişim. Sonra buralarda yemek falan yemişimdir. Yumuk, mola. Sonra yine yemek, kahve falan. Arkadaşlar ben biraz fazla acıkıyorum. O yüzden <laughs> çok yemek molası veriyorum. Ya acıkmak benim kırmızı noktam. Yani sıkıntı. Bu da benim denemelerde analizlerim. Analizlerimi de yazıyordum. Artık onu da yazamıyorum. <laughs> Artık hiçbir şey yazamıyorum. Hiçbir şey not edemiyorum. Biraz benim uyuşukluğumdan, tembelliğimden yani. Başka bir şey değil. Geometriden şeyi çözdüm. Yumuk çözdüm. 3, 4, 5 bu arada güzel kitap yani. Abi eğlenceli yapmışlar kitabı, anladın mı? Bir de yeni nesil yani. Çok yeni nesili çok güzel uyarlamışlar. Kitabı çok başarılı yapmışlar yani. Aferin. Fizikten optiği çözdüm ama optiği sabah çözdüm ya arkadaşlar. Gitmişim gölge falan çözmüşüm yani. Kızım git sen bir mercek çöz. <laughs> Sen bir git ince kenar, kalın kenar. Bir bak bakalım bu mercekler ikiye bölünüyorsa ne oluyor? O tip sorulara bir bak. Yok. <laughs> Bu gitmiş sabah sabah gölge çözeyim de aradan çıkmışsın demişim gibi çözmüşüm yani. Orada bir hata yapmışım. Sonra fizikten deneme çözmem vardı. 2 saat miydi neydi? İşte çözdüm arkadaşlar ama bu yayını beğenmedim. Yani bu yayını zor çözüyorum. Ya çözüyorum yanlış çıkıyor. Çözüyorum <laughs> yanlış çıkıyor. Kafayı yiyorum çözerken. Kötü ya. Egzersiz almayın abi bu yayını. Bu doktor biyoloji. Bazen doktor biyolojinin sorularını da beğenmiyorum. Bu da yanlış çıkıyor. Arkadaşlar bir de biyoloji sorularını unutmaya başlamışım yani konu konu. Hani biyoloji ben AYT okuması yapıyordum ama bu akşam bir TYT okuması yapacağım. Yani birazcık kötü. Biraz moralim bozuldu deneme. Ha, denemeden dolayı moralim bozuldu biyoloji. Biyoloji sorusu çözüyorum. Ondan dolayı da moralim bozuldu. Yani biraz bugün moral bozukluğu var. Bu da üçgenlerden deneme deposu var. Üçgenler konusu. Burada hani geometri denemesi genel olarak yok. Üçgenler var. O yüzden ben de bunu çözüyorum ilk başta. Hani güzel yani. Mesela şu soruyu baktım. Yani bu soruda bir şey yok. Bunun boş olduğuna bakmayın siz. Bunu kapatın. Bu güzel yani. Çözdüm. Bunu da çözdüm. 3D'den de biyoloji denemesi. Bak ilk başta bu denemeyi çözmeyin. Başka yayın varsa onu çözün. Ondan sonra bunu çözün. Çünkü bu biraz zor. Ayrıntılı. Hani seni biraz haşlar. Hani moralini bozar. Hani başladığın noktada da sayarsın. Ama başka deneme çöz. Ondan sonra gel bunu çöz. Yani anlarsın. Bugünlük bu kadar. Hani biraz da fazla video uzun sürmüş. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar.